Ben sıkıldım buradan ya.
Aa, ben de acayip sıkıldım ya. Şey yapsak mı? Aa şey gidelim. Aa, adını unuttum ama acayip bir sloganı var. Ya bayılacaksınız. Barda olan burada kalır. Ah. Acayip değil mi ya? Ben güzel söyleyeyim. Barda olan burada. Acayip bir ya.
Oo, evet, sen çok gülüyorsun, çok komik ama bence değil.
Yemin ederim.
Ne buraya gidelim? Ya ben buralardan çok sıkıldım hakikaten. Benim aklımda başka bir yer var.
Evet.
Gelin.
Kraliçe nereye isterse oraya gidilecek arkadaşlar. Bu kadar. Şat sende.
Yes.
Garson bir şat daha.
Hayda! Tabi yok oğlum. Aman bir havalar bir havalar, sanırsın bir kalp bir onda. Elini sallarsan ellisi, hadi bakalım seni kim sallar. Kasına kasına gelişin yok mu? İşte ben en çok ona yar. Senin marka olduğun yerde unutma etiketi ayrı kıymalı. Yanar, yanar.
Fındığın kıymetini bilmiyoruz öyle.
Ne gibi abi?
Mesela sen. Günde kaç tane fındık yiyorsun?
Ver. Acaba yapıyor mu yani? Ya yürü git, yapacağım bir tane çantayla.
Aferin benim güzel karıma. İşte böyle laf atanların çat kafasına.
Polisi ara. Ara polisi ara.
Lüzum yok. Kendim teslim olacağım zaten.
Senin şu an derini yüzmek istiyorum biliyor musun? Tamam tamam sokağın ortasında.
Dilber gel bir yere gidelim oturalım 5 dakika konuşalım. Hem Yıldız da gelir. 5 dakika.
Lan ben ne konuşacağım lan seninle ne konuşacağım?
Raporlar, tahliller kesinlikle belirtiyor evladım.
Ne oldu?
Bir çaresi Vah vah.
Tamam.
Demek ki gençliğine doyamayacak öyle mi?
Yatıyor ablası. Sev.
Doyamayacak. Yaşasa yaşasa en çok 6 ay yaşar.
Tamam. Ay.
Sev anneciğim sev.
Vah vah.
Hemen elini böyle koyacak.
Çaresi yok mu hiç? Yok oğlum.
Öyle oynatırsan oyun mu oynuyor der acaba der.
Götürür bu hastalık. 6 ay en fazla.
Emin olamaz.
Sonra kara toprak.
Tamam. Ay.
Sev sev sev. Sev.
Ayağını hoşlanmıyor musun?
Hayatın baharında olur mu bu? Hain felek.
Buyurun.
6 ay ne ki?
En çok hoşlandığı yer burasıyla boynu.
Kuyruğa girip iki bile alamazsın.
Dur. Şimdi o yer değiştirecek.
Hadi oldu.
Ha, kendi kaşınıyor.
Yazat kuyruğuna nasıl yetişeceksin? 6 sene olsa, doktor olduğuma lanet ediyorum şimdi.
Bak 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 seviyor seviyor. İstiyor istiyor. Gel kaşı.
Ben de insanım. Yüreğim yanıyor.
Kaşı kaşı
Can
Ayağına
kaşı.
çıkmayınca umut kesilmez.
dokunsam bir kere lütfen. Merhaba.
Oğlunu çok seviyorsun değil mi?
Böyle şey değil.